Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İfadetül Meram, Kur'an-ı Azimüşşan bütün zamanlarda gelip geçen nevi beşerin tabakalarına, milletlerine ve fertlerine hitaben arş-ı âlâdan irad edilen ilahi ve şumulü bir nutuk ve umumi Rabbani bir hitabe olduğu gibi bilinmesi bir ferdin veya küçük bir cemaatin iktidarından hariç olan ve bilhassa bu zamanda dünya maddiyatına ait pek çok fenleri ve ilimleri camidir. Bu itibarla zamanca, mekanca, ihtisasça daire-i ihatası pek dar olan bir ferdin fehminden ve karihasından çıkan bir tefsir, bir hakkın Kur'an-ı Azimüşşan'a tefsir olamaz. Çünkü Kur'an'ın hitabına muhatap olan milletlerin, insanların ahval-i ruhiyelerine ve maddiyatlarına cami bulunduğu ince fenlere, ilimlere bir fert vakıf ve sahibi ihtisas olamaz ki ona göre bir tefsir yapabilsin. Hem bir ferdin mesleği ve meşrebi taassuptan hali olamaz ki hakaik-i Kur'aniyeyi görsün, bir tarafane beyan etsin. Hem bir ferdin fehminden çıkan bir dava kendisine has olup başkası o davanın kabulüne davet edilemez. Meğer ki bir nevi icmaın tasdikine mazhar ola. Binaenaleyh Kur'an'ın ince manalarının ve tefsirlerde dağınık bir surette bulunan mehasininin ve zamanın tecrübesiyle fennin keşfi sayesinde tecelli eden hakikatlerinin tespitiyle her biri birkaç fende mütehassıs olmak üzere muhakkikîn-i ulemadan yüksek bir heyetin tetkikatıyla, tahkikatıyla bir tefsirin yapılması lazımdır. Nitekim kanuni hükümlerin tanzim ve ıtıradı bir ferdin fikrinden değil, yüksek bir heyetin nazar, dikkat ve tatkikatından geçmesi lazımdır ki umumi bir emniyeti ve cumhur-u nas'ın itimadını kazanmak üzere millete karşı bir kefalet-i zımniye husule gelsin ve icma-ı millet hücceti elde edebilsin. Evet, Kur'an-ı Azimüşşan'ın müfessiri yüksek bir deha sahibi ve nafiz bir içtihada malik ve bir velayet-i kamileye haiz bir zat olmalıdır. Bilhassa bu zamanlarda bu şartlar ancak yüksek ve azim bir heyetin tesanüdüyle ve o heyetin telahuk-u efkârından ve ruhlarının tenasübüyle birbirine yardım etmesinden ve hürriyet-i fikirlerinden ve taassuplarından azade olarak tam ihlaslarından doğan dahi bir şahs-ı manevide bulunur.
İşte Kur'an'ı ancak böyle bir şahs-ı manevi tefsir edebilir. Çünkü cüzde bulunmayan külde bulunur kaidesine binaen her fertte bulunmayan bu gibi şartlar heyette bulunur. Böyle bir heyetin zuhurunu çoktan beri bekliyorken hissi kablel vuku kabilinden olarak memleketi yıkıp yakacak büyük bir zelzelenin arefesinde bulunduğumuz zihne geldi. Haşiye bir evet Van'da Horhor medresemizin damında esna-i derste büyük bir zelzelenin gelmekte olduğunu söyledi. Hakikaten söylediği gibi az bir zaman sonra harbi umumi başladı. Hamza, Mehmet Şefik, Mehmet Mihri rahmetullahi aleyh. Bir şey tamamıyla elde edilmediği takdirde o şeyi tamamıyla terk etmek caiz değildir kaidesine binaen, acz ve kusurumla beraber Kur'an'ın bazı hakikatleriyle nazmındaki icazına dair bazı işaretleri tek başıma kaydetmeye başladım. Fakat birinci Harbi Umumi'nin patlamasıyla Erzurum'un Pasinler'in dağ ve derelerine düştük. O kıyametlerde, o dağ ve tepelerde fırsat buldukça kalbime gelenleri birbirine uymayan ibarelerle o dehşetli ve muhtelif hallerde yazıyordum. O zamanlarda o gibi yerlerde müracaat edilecek tefsirlerin, kitapların bulunması mümkün olmadığından yazdıklarım yalnız sünuhat-ı kalbiyemden ibaret kaldı. Şu sünuhatım eğer tefsirlere muvafık ise nurun ala nur. Şayet muhalif cihetleri varsa benim kusurlarıma atfedilebilir. Evet, tasihe muhtaç yerleri vardır fakat hatta harpte büyük bir ihlas ile şehitler arasında yazılıp giydirilen o yırtık ibarelerin tebdiline, şehitlerin kan ve elbiselerinin tebdiline cevaz verilmediği gibi cevaz veremedim ve kalbim razı olmadı. Şimdi de razı değildir. Çünkü o zamandaki ihlas ve hulusu şimdi bulamıyorum. Haşiye 2 Yeni Said Risale-i Nur'daki hakiki ihlas ile yine o ihlası buldu. Yeni Said aynı ihlas ile baktı, tasih yerini bulamadı. Demek sünuhat-ı Kur'aniye olduğundan icaz-ı Kur'aniye onu yanlışlardan himaye etmiş. Nur talebeleri. Mahaza kaleme aldım şu İşaratü'l-İ'caz adlı eserimi hakiki bir tefsir niyetiyle yapmadım. Ancak ulema-i İslam'dan ehli tahkikin takdirine mazhar olduğu takdirde uzak bir istikbalde yapılacak yüksek bir tefsire bir örnek ve bir mehaz olmak üzere o zamanların insanlarına bir yadigar maksadıyla yaptım. Said Nursi radıyallahu anh.
Kur'an nedir? Tarifi nasıldır? Kur'an, şu kitab-ı kebir-i kainatın bir tercüme-i ezeliyesi ve ayat-ı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerinin tercüman-ı ebedisi ve şu alem-i gayb ve şehadet kitabının müfessiri ve zeminde ve gökte gizli esma-i ilahiyenin manevi hazinelerinin keşşafı ve sütur-ü hadisatın altında muzmer hakaikin müftahı ve alem-i şehadette alem-i gaybın lisanı ve şu alem-i şehadet perdesi arkasında olan alem-i gayb cihetinden gelen iltifat-ı ebediye-i rahmaniye ve hitabat-ı ezeliye-i sübhaniyenin hazinesi ve şu İslamiyet alem-i manevisinin güneşi, temeli, hendesesi ve avalim-i uhreviyenin mukaddes haritası ve zat ve sıfat ve esma ve şuun-u ilahiyenin kavli şarihi, tefsiri vazhı, bürhan-ı katığı, tercüman-ı satığı ve şu alem-i insaniyetin mürebbisi ve insaniyeti kübra olan İslamiyet'in ma ve ziyası ve nevi beşerin hikmeti hakikiyesi ve insaniyeti saadete sevk eden hakiki mürşidi ve hadisi ve insanlara hem bir kitab-ı şeriat, hem bir kitab-ı dua, hem bir kitab-ı hikmet, hem bir kitab-ı ubudiyet, hem bir kitab-ı emir ve davet, hem bir kitab-ı zikir, hem bir kitab-ı fikir, hem insanın bütün hacat-ı maneviyesine merci olacak çok kitapları tazammun eden tek cami bir kitab-ı mukaddestir. Hem bütün evliya ve sıddıkînin ve urefa ve muhakkikinin muhtelif meşreplerine ve ayrı ayrı mesleklerine her birindeki meşrebin mezakına layık ve o meşrebi tenvir edecek ve her bir mesleğin mesakına muvafık ve onu tasvir edecek birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde bir kitab-ı semavidir. Kur'an arş-ı azamdan, ismi azamdan, her ismin mertebe-i azamından geldiği için 12. sözde beyan ve ispat edildiği gibi Kur'an bütün alemlerin Rabbi itibarıyla Allah'ın kelamıdır. Hem bütün mevcudatın ilahı unvanıyla Allah'ın fermanıdır. Hem bütün semavat ve arzın Halık'ı namına bir hitaptır. Hem rububiyeti mutlaka cihetinde bir mükalemedir. Hem saltanat-ı amme-i sübhaniye hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Hem rahmet-i vasiya-i muhita noktayı nazarında bir defteri iltifat-ı rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azameti haşmeti haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Hem ismi azamın muhitinden nüzul ile arş-ı azamın bütün muhatına bakan ve teftiş eden hikmetfeşan bir kitab-ı mukaddestir. Ve şu sırdandır ki Kelamullah unvanı kemal-i liyakatle Kur'an'a verilmiş ve daima da veriliyor. Kur'an'dan sonra sair enbiyanın kütüp ve suhufları derecesi gelir.
Sair nihayetsiz kelimat-ı ilahiyenin ise bir kısmı dahi has bir itibarla, cüz'i bir ünvan ile, hususi bir tecelli ile, cüz'i bir isim ile ve has bir rububiyet ile ve mahsus bir saltanat ile ve hususi bir rahmet ile zahir olan ilhamat suretinde bir mükalemedir. Melek ve beşer ve hayvanatın ilhamları külliyet ve hususiyet itibarıyla çok muhteliftir. Kur'an asırları muhtelif bütün enbiyanın kütüplerini ve meşrepleri muhtelif bütün evliyanın risalelerini ve meslekleri muhtelif bütün asfiyanın eserlerini icmalen tazammun eden ve cihat-ı sittesi parlak ve evham ve şübehatın zulümatından musaffa ve nokta-i isnadı bil yakin vahiy semavi ve kelam-ı ezeli ve hedefi ve gayesi bil müşahede saadet-i ebediye, içi bilbedaha halis hidayet, üstü bi zarure envar iman, altı bi ilmel yakin delil ve bürhan, sağı bi tecrübe teslimi kalp ve vicdan, solu bi aynel yakin teshiri akıl ve izan, meyvesi bi hakkal yakin rahmeti rahman ve dar cinan, makamı ve revacı bil hadsi sadık, makbul melek ve insü can bir kitab-ı semavidir. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.